Eğer on beş yaşından büyükseniz mutlaka bir şekilde yapay atomlar, kuantum noktalarla ilgili şeyler duymuşsunuzdur. Büyük ihtimal bu duyduğunuz şeylerin önemli bir kısmı da yanlış. Böyle on dakika boyunca afilli cümlelerle of ne kadar da muhteşem şeyler ya, çok küçükler, inanılmaz şeyler yapıyorlar gibisinden şeyler söyleyip duruyorlar video içerisinde. Yanlış anlatılan şeyleri düzeltmek hiç bilmeyeni öğretmekten çok daha zor. Yani yapacak bir şey yok. Kuantum nokta konusunda da bir rot balans ayarı çekmenin vakti geldi. Hazırsanız başlayalım. Yine seviyeli bir anlatımla karşınızdayım. Seviye bir, seviye iki. Seviye bir, yanlış bilinenleri düzeltelim, keyfimiz yerine gelsin. Kuantum nokta dediğimiz şeyler aslında farklı özelliklere sahip yarı iletken malzemelerin bir araya gelmesiyle oluşan küçük boyuttaki nesnelerdir. Bunlara yapay atomlar denmesinin sebebi optik ve elektronik özelliklerinin tek bir atomun özelliklerine benzemesidir aslında. Burada tek atom olarak bir proton ve bir elektrondan oluşan hidrojeni düşünebilirsiniz. Peki neden milyonlarca dolar harcayıp optik ve elektronik özellikler bakımından tek bir atoma benzeyen küçük şeyler yapmaya çalışıyoruz? Bizim derdimiz ne? Kuantum noktaların optik özelliklerinin günümüzün ve geleceğimizin teknolojisinde çok önemli bir yeri olduğunu söylemem lazım. Lise yıllarında sizlere öğretilen ama çoğunuzun büyük ihtimal çok da sallamadığı bir tane bilgi var. Niels Bohr tarafından geliştirilen atom modeli. Neydi bu atom modeli? Kısaca bir hatırlayalım. Elektronlar merkezdeki çekirdek etrafında çıldırmış gibi dönüyorlar ama her mesafede değil. Belli başlı yörüngelere sahipler. Birinci yörünge, ikinci yörünge gibi. Birinci yörüngedeki bir elektrona enerji verirseniz, yani uyarırsanız ikinci yörüngeye zıplar. Verdiğiniz enerjiyi, yani uyarmayı keserseniz elektron bir süre sonra geri eski yerine, yani birinci yörüngeye düşecektir. Elektron bu düşüşü sırasında yörüngeler arasındaki enerji farkı kadar tek bir foton açığa çıkartır. Bu süreci defalarca tekrarlarsınız. Her seferinde tek bir foton elde edersiniz ve bu fotonlar birbirinin birebir aynısıdır. Gençler, tek tek üretilen bu fotonlar ikinci kuantum devrimi için çok önemli. Ama bunun detaylarına videonun ikinci kısmında gireceğim. Devam. Farklı yarı iletken malzemeler kullanarak üretilen bu küçük kuantum noktalar aynı tek bir atom gibi davranmaktalar. Hidrojen gibi doğal atomların aksine kuantum noktaların özelliklerini kontrol edebiliyoruz. Onları da çok önemli kılan şey bu. Onları kontrol edebilmek bize yaydıkları ışığın şiddeti, rengi gibi özelliklerini de kontrol edebilme gücü veriyor. Bu sayede onları ledlerde, lazerlerde ve elektronik özelliklerinden dolayı güneş pillerinde kullanabiliyoruz. Son zamanlarda çok popüler olmaya başlayan Q L E D yani Quantum Dot L E D televizyonları mutlaka duymuşsunuzdur. Fiyatları biraz yüksek. İşte bunların altında yatan şey Quantum Dot'lar. Seviye iki, Quantum Dot. Evet, bu saatten sonra kuantum nokta veya yapay atom demeyeceğim. İşin içine gerçekten girmek istiyorsanız Araştırma yapmanız gerek. Araştırma yaparken kavramların İngilizcesini kullanmanız size fayda sağlayacaktır. Malzeme fiziği açısından bakarsak kuantum dotlar üç boyutta confine oldukları için, yani üç boyutta sınırlandıkları için üç boyutta kuantize olmuş elektronik state'lere sahipler. Olaya basitçe şöyle bakabilirsiniz. Bu state'lerde elektron ve hole çiftleri oluşuyor. Sonrasında elektron ve hole çiftleri birleştiklerinde açığa bir tane foton çıkartıyorlar. Kuantum dotların büyüklüklerini, geometrik şekillerini değiştirerek optoelektronik özelliklerini kontrol etmek mümkün. Bu sayede istediğimiz özelliklerde ışımalar da elde edebiliyoruz. Kuantum dot fabrikasyonu başlı başına bir video konusu. O nedenle burada size anlaşılması basit olan droplet etching metodundan bahsedeceğim. Üst üste dizilmiş alüminyum galyum arsenat layer'lardan oluşan bir matrixin üzerine küçük alüminyum damlaları püskürtüyoruz. Bu alüminyum damlaları yüzeyde nano delikler oluşturuyor. Sonra bu delikleri galyum arsenat doldurup üzerini tekrar alüminyum galyum arsenat kaplıyoruz. İşte bu deliğin içerisine doldurduğumuz galyum arsenat bizim kuantum dot dediğimiz şeyleri oluşturuyor. Şimdi kuantum dotların optik özelliklerine biraz daha yakından bakalım. Yarı iletkenler ışık absorbe ettikleri zaman valence band'den conduction band'e bir elektron çıkarır ve arkasında bir tane hole bırakır. Eğer bir elektron hole çiftiniz varsa buna eksiton denir. Elektron ve hole birleşirse elektron sanki ikinci yörüngeden birinci yörüngeye geçmiş gibi açığa bir tane foton çıkartır. Bunu yapmanın temelde iki tane yolu var. Rezonant olmayan bir enerjiyle veya rezonant olan bir enerjiyle. Rezonant olmayan bir şekilde uyarmak demek malzemeye kuantum dot'ın enerjisinden daha fazla enerjiye sahip bir lazer ışığı göndermek demek. Bu şekilde tüm bandı uyarıyorsunuz. Bu elektronlar sonrasında kuantum dot'taki ilk yörüngeye, yani S-shell dediğimiz ilk yörünge, ilk kuantize olmuş state'e kadar düşüp sonrasında ilgili hole'le birleşip açığa bir tane foton çıkarıyorlar. Bu yöntemle elde edilen fotonların özellikleri her seferinde birbirinden farklı olacaktır. Bu nedenle tüm fotonların birbirinin aynısının olmasını, yani ayırt edilemez olmasını istiyorsak o zaman rezonant olarak uyarmamız gerekli. Yani sadece bir tane elektronu yukarı çıkarmamız gerekli, bir sürü değil. Rezonant uyarmak demek kuantum dot'a öyle bir enerji vereceksiniz ki bu enerji tam olarak eksiton dediğimiz elektron hole çiftinin enerjisine eşit olacak. Bunu yapmak için frekansı kontrol edebildiğiniz bir lazer gerekli. Bu lazerler çok pahalı. Ayrıca bu yöntemin deneysel anlamda çok büyük zorlukları da var. Çünkü malzemeye lazer gönderdiğiniz zaman lazerdeki fotonlar kuantum dot'tan çıkan fotonlarla aynı frekansta oldukları için bunları filtrelemek zor olacak. Niye kuantum hesaplama için direkt lazerden çıkan fotonları kullanmıyorsanız diye sorarsanız, bir lazerden tek foton elde etmemiz istatistiksel olarak mümkün değil. Tek fotonların ikinci kuantum devrimi için çok önemli olduğunu söylemiştim. Çünkü kuantum kriptoloji ve kuantum hesaplama gibi geleceğin teknolojileri tek foton üzerine kurulmuş durumda. Bu konularda daha önce videolar çektik. Bunları sağ üstten veya açıklamalar kısmından bulabilirsiniz. Psibilim kar amacı gütmeyen bir bilim oluşumudur. Bizlere destek olmak istiyorsanız abone olun, bizleri arkadaşlarınızla paylaşın yeterli.